Merhabalar arkadaşlar. <laughs> Çıkayım koltuğa ben de. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu yapacağız. Sorularımız burada hemen hazır.
Böyle.
Aman Ezgi görmesin.
Evet, benimkini de görmüşsün.
<laughs> Aynen. Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Sen başla ilk önce.
Tamam. En sevdiğim yemek.
Patates kızartması.
Doğru.
Evet, sıra bende. En sevdiğim renk.
Turuncu.
Evet. Doğru, sıra sende.
En sevdiğim içecek.
En sevdiğim içecek. Maden suyu.
Doğru. <laughs> Arkadaşlar biz birbirimizi çok fena iyi tanıyormuşuz yani.
Neyse, sıra bende. En sevdiğim hayvan.
Aa, ben de çoğunu yazmışım.
En sevdiğim hayvan?
Neyse. <laughs> Söylemiyorduk. Üzgünüm, pardon. Evet. En sevdiğin hayvan yazmıyor üzerinde falan. Köstebek.
Hayır. Zebraydı arkadaşlar.
Ha bir dakika, şey mi yapıyoruz? Arkadaşlar bir dakika durun. Ben işaretlemiyordum yani. İşaretliyormuşuz. <laughs> Şimdi e, en sevdiğim yemek patates, patates kızartması. En sevdiğim içecek maden suyu.
Maden suyu.
En sevdiğim hayvan.
En sevdiğim hayvanlar.
Hayvanlar, evet. Yanlış oldu.
Zebra.
Hayır. Hepsi. Bütün hayvanlar.
Aa, bütün hayvanlar.
Kopya verdim bir de. Neyse. Evet, sen de.
En sevdiğim renk. Ay, ay ben bir daha yazmışım bu soruyu. <laughs> Bir daha bir başka bir soru sorayım.
Evet.
En sevdiğim içecek.
En sevdiğin içecek? Hmm. Kola.
Hayır.
Neydi?
Soğuk çay.
Ha. Lipton Ice. <laughs> Evet. En sevdiğim oyuncak.
En sevdiğim oyuncak. Popit.
Popit. Yanlış.
Ne?
Minişler ve Barbie'ler.
Of. Öyle.
Evet. Seni dinliyorum.
Hangi okulda okuyorum?
Devlet.
Hangi okulda okuyorum diyorum, devlet diyor.
<laughs> Ya devlet okulu değil mi?
Doğru.
Allah Allah.
Sen de.
En sevdiğim bitki.
En sevdiğim bitki gül.
Doğru. <laughs> Program gibi oldu. Doğru. <laughs> O anı tekrar izliyoruz. Doğru. Evet arkadaşlar.
En, en sevdiğim meyve.
Ee, Şeftali.
Hayır.
En sevdiğim sayı.
En sevdiğim sayı bir.
Yedi, yedi, yedi. <laughs> Yanlış.
En sevdiğim, en sevdiğim meyve bu arada elma.
En Hayır.
Evet, ben de. Sen de, ben de.
Sen de sen.
En sevdiğim ikinci renk.
En sevdiğin. <laughs> O zaman neden şey yapıyorsun ki?
Bilmiyorum.
Neyse. Renkler yazsaydın. <laughs> Neyse. Ee, en sevdiğim renk ne?
Evet, ikinci renk. Turuncudan sonra.
İkinci renk. Pembe.
Hayır.
Mor.
Hayır.
Ya.
Siyah.
Aa. En sevdiğim mevsim.
Yaz.
Ya doğru. <laughs>
Sıra bende. En sevmediğim hayvanlar. Üç tane var. Üç.
Lama.
Hayır.
Lamayı sever misin?
Severim tabii.
Tükürüyor ya. Puh diye tükürüyor.
Başka?
Kedi.
Evet.
Sevmiyor musun kediyi?
Yani.
Yani dokunamıyorsun diyelim.
Yani.
Kesemiyorsun demeyelim. Ee,
Yani var.
bilemedim, çarpı koy. Ama neyse söyle.
Söyleyeyim mi? Kedileri seviyorum aslında. Örümcek, yılan, böcek.
Örümcekle böceğin ne farkı var acaba?
Var.
<laughs> Örümcek de böcek değil mi?
Olsun.
Arkadaşlar dedemle Lades'e girdim, girdim videosunu yorumlara yazın. Lütfen artık yazın, güceniyorum yani. Yazın, yorumlara yazın. Ve abone olmayı ve like atmayı <laughs> unutmayın. Evet, devam ediyoruz şimdi.
Evet. Sen de.
Hayır, sen de.
Ben sordum ya, en sevmediğim hayvan.
Ha. En sevdiğim aktivite.
Aktivite. Oyun oynamak.
Doğru. <laughs>
Evet.
Evet.
En sevdiğim yemek.
Cips kola kilit var. <laughs> Şey, en sevdiğim yemek pizza.
Hayır.
Bu arada size e, şey, bundan sonra şey, belki arkadaşım da onaylarsa <laughs> pizza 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 pizza. Evet, söylemiş olduk, <laughs> neyse.
En sevmediğim yemek, ay en sevdiğim yemek bu arada hamburger arkadaşlar.
Evet. Aa.
Sen de.
En sevdiğim çizgi film.
En sevdiğim çizgi film.
Bu doğru.
Gumball.
Gumball.
En sevdiğim bitki.
Aa, sen de mi onu yazdın?
Evet.
En sevdiğin bitki ım, kaktüs.
Mm-mm.
Bir şans daha.
Lavanta. Lavanta dedim ama.
<laughs> Tamam.
En sende?
Sen de ben daha yeni sordum en sevdiğim dizi.
Hı. En sevdiğim renk.
En sevdiğim renk mavi. <laughs>
<laughs> Doğru.
Söylemiştim çünkü. Son soru.
Aa ben bitirdim.
Benim son sorum.
Ha.
En sevdiğim dizi ama Türk dizisi.
Ben diziyi nerede? Menajerim ara mı?
Menajerimi arayan kaç yılında kaldı?
<laughs> Olsun, ben hala izliyorum. <laughs> Tabletten.
Menajerimi ara değil ama hayır. Tozlu yaka.
Lütfen arkadaşlar. Abone ol. Bir, iki. <laughs> Hadi.
İki tane doğrusu var.
Bir. Hadi.
Böyle. Sen de göster.
Ha evet. Bende de
Böyle.
ayıp etmişim. Sayıyorum hemen. Bir, iki, üç, dört ve bir dakika <laughs> karıştı gerçekten sayamadım.
Ben iki tane soru bile bilmiş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ayıp etmişim. yedi, yedi doğrusu var. Ama bir ver bakayım, sayacağım, benimkini de göstereyim.
Şöyle.
Ben göstereyim. Şimdi bir bakacağım ya.
<laughs> İşte bir, iki.
İki.
<laughs> Ya iki soruluk tanımış beni. İki soruluk.
<laughs> Arkadaşlar bir sonraki videomuzda şöyle bir şey gelecek. Yine Ezgi'yleyiz. Evet. Ee, şimdi neyse bir sonraki videomuzda sürpriz olsun.
Abone olmayı unutmayın ha.
<laughs> Abi, bir, bir, iki, üç.
Ha bak, beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve takip et atmayı unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı <laughs> unutmayın.
Can olun.
Görüşürüz. Kapatma sırası sendeydi ya.
Tamam.
<laughs> Sen kapat. <laughs> Görüşürüz.
Kapatıyorum.
<laughs> Hayır.